Yanlış yönetim.
Neresi yanlış yönetim? Yönetim neresi yanlış?
Allah için pazara çarşıya kendisi çıkmadığı için Sayın Cumhurbaşkanımız gelsin de bir görsün. Kendisi 4 milyar 250 milyon aylığını alsın, bir evi geçindirsin, ondan sonra konuşalım abi. Geçindiremez.
Tabii ki de. Bir kilo alacağımız yere yarım kilo alıyoruz.
O bakımdan yok var.
Fiyat yüksek düşük bir fikriniz yok mu?
Hadi Allah'a emanet olun.
Yüksek, yüksek, yüksek.
Avrupa, hiç Avrupa'ya bakmıyorsunuz bakın. Hep Türkiye'ye ilgileniyorsunuz. Bir de Avrupa'ya bakın. Avrupa'da kıyamet kopuyor.
Bilmiyorum.
Yetişmiyor. Tabii bir emekli maaşımız ne yetiyor, ne görüyor, ne bir şey yok.
Fiyatlar yükselmiş, hiçbir şey alamadım gördüğünüz gibi.
Her hafta bütün ürünlere zam. Her hafta bütün ürünlere zam.
Ay vallahi çok pahalı. Her şey çok pahalı. Ekonomi uçtu, yerle bir. Bir an önce bu şeye bir düzen gelmesi lazım. Alım gücümüz çok düştü.
Yani niye bu noktaya gelindi sizce?
Hükümetin yönetimi yönetemiyorlar. İyice ekonomi dibe çektiler, batırdılar yani. Bir an önce gitmeleri gerekiyor.
Yanlış yönetim mi?
Yanlış yönetim.
Neresi yanlış yönetim? Yönetim neresi yanlış? Neresi yanlış? Neden memnun değilsin sen? Hiçbir şeyinden. Ben de senden memnun değilim. Yalancı.
Niye yalancı abla?
Yalancı tabii. Yönetimde ne varmış Allah'a şükür. Her şeyimiz var. İyi bir şey pahalıyı da esnaf yapıyor. Allah Allah ya. Ben de öğretmen okulu mezunuyum, emekliyim. Eskiyi de yaşadım, şimdiyi de yaşıyorum.
Esnafın suçu mu zamlar?
Şeyler, üretenler suçlu.
Çiftçi yani.
Pahalı veriyor. Ne yapsın adamlar? Halkı düşünen yok ki. Devlet ne yapacak?
Fiyatlar nasıl?
Bilirim desem yanlış olur kardeşim. Sen de yanıltmayın ben.
Ne diyor?
Alışveriş yapmıyor musun?
Tamam alışverişim de aldığımı sadece beğendim, onu alırım.
Ne diyor?
O bakımdan yok var.
Fiyat yüksek düşük bir fikriniz yok mu?
Hadi Allah'a emanet olun.
Yüksek, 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 yüksek fiyat.
Boş ver.
Alım gücünüzü etkiliyor mu?
Bak bu hafta mesela 40 liraya alıyorsun cevizi, gelecek hafta 45, öbür hafta 50.
Elhamdülillah o sıkıntımız yok. Allah'a şükür o sıkıntımız yok elhamdülillah kardeş.
Öyle yani. 5'er lira koyuyorlar.
Fiyatlarla ilgili bilgim yok diyor.
<laughs> Hadi sağ ol.
Karışma pek.
Bak benim resmimi çıkar.
Hadi Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Vallahi fiyatlar uçuk abi. Ben başta şunu söylemek istiyorum. Ben bir eczaneye gittim. Bir kutu ilaç aldım. 90 lira para verdim. Elin Suriyelisi geldi, iki poşet ilaç aldı, reçetesinde yazdı. Türkiye'de yani misafir vatandaş olduğu için para talep etmiyorlar. Niye biz gavur muyuz?
Sigortalı değil miydin?
Yok.
Sigorta yok mu senin?
Yok.
Onda vardır belki.
Ya ne sigortası olacak? Misafir vatandaş olduğu için ilaçlardan para talep edilemez yazıyor. Ben bir ilaca 90 lira para veriyorum. Ekonomi mi bu? İşler durgun abi, nasıl olacak?
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Vallahi herkes isyan ediyor. Geçen hafta bu fiyat böyleydi de bu hafta niye böyle oldu diyor. Karadeniz'de tırlar mahsur kalmış, biz balık alamıyoruz, ta Karadeniz'e kadar kendimiz basıp gidiyoruz. Nasıl olacak abi, ben de mazot paramı çıkaramıyorum.
Üstüne mazot parası da koyuyorsun.
Tabii tabii, üstüne mazot parası da var. Nasıl olacak?
Peki satabiliyor musunuz?
Şükür. Oluyor.
Vatandaşlar fiyatlara ne diyor abi?
Vallahi abi herkes isyan ediyor. Görenler kaçıyor yemin ediyor.
Niye böyle oldu sizce?
Onu Sayın Tayyip Erdoğan'a sormak lazım. Sayın Cumhurbaşkanımıza. Allah için konuşmak gerekirse hani milletvekilleri olsun, o olsun, bu olsun. Şimdi 4 milyar 250 milyon asgari ücreti 4 milyar 250 yaptı. Allah için pazara çarşıya kendisi çıkmadığı için Sayın Cumhurbaşkanımız gelsin de bir görsün. Kendisi 4 milyar 250 milyon aylığını alsın, bir evi geçindirsin, ondan sonra konuşalım abi. Geçindiremez. Milletvekiline 30 milyar para veriyor, vatandaşına 4 milyar 250. Ne yapacağım ben 4 milyar 250? Meclis haftanın 3 günü çalışıyor. Salı, çarşamba, perşembe. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi kapalı abi. Ufak tefek işler yapılıyor. Adam oturduğu yerde 40 milyar alıyor. Neymiş efendim? Okumuş. Ya okuduysa herkese eşit vermesi lazım bu asgari. Milletvekiline versin bakalım 4 milyar 250 çalışıyor mu? Çar vallahi arkasına bakmadan burayı terk eder. Yemin eder.
Sen neyin peşindesin oğlum?
Abi bir dakika ben Tayyip Erdoğan, ben röportaj yapayım bir dakika ya. Abi şimdi Allah için konuşmak gerekirse öyle. Sıvı yağa bildiğimiz ayçiçek yağı Mısır'dan. Ya kardeşim sen yağdan ne istiyorsun? Millet balığını kızartıyor, patatesini kızartıyor. Yağ fiyatları işte ondan sonra çıkıyor ekonomimiz şöyle olacak böyle olacak. Vallahi her yerde faiz fiyat var abi. Her yerde.
Yani kış şartlarına göre normal. Umduğumdan daha iyiydi. <laughs>
Yani yükselmiş mi biraz?
Bazı ürünler yüksek, bazıları düşük.
Yani hava şartları mı ekonomik krizden mi yükseldi sizce?
İkisi de etkiliyor. Demin pazarcıya da sordum. O da aynısını söyledi.
Marketler nasıl?
Marketler daha pahalı. İki katı daha pahalı.
Yani bu zamlar sizde bir geçim sıkıntısına neden oldu mu?
Kesinlikle. Bir kilo alacağımız yere yarım kilo alıyoruz.
Kar yağışı nedeniyle ikiye katlamış fiyatlar. 5 liraya aldığın bir şey 10 lira olmuş. 10 liraya aldığın 20 lira olmuş. Biraz da bizden var. Yani fırsatçılık var. Fiyatlar bu şekilde yükselemezdi bir günde. Kar yağdı diye, mal gelmedi diye hemen halde veya bu pazarda çok yüksek bir fiyat uygulaması var. Olan vatandaşı oluyor.
Denetim niye yapılmıyor abi o zaman?
Şimdi bu da belediyelerimizin eksikliği işte. Belediyelerimiz sadece yol temizlemekle bir her şeyin olduğunu zannediyor. Vatandaşın cebinden çıkanı onların cebinden çıkmıyor herhalde. Bundan dolayı İbrahim Uğurlu'yu bu konuda uyarıyoruz. Vatandaşa yardımcı olsun, pazarlara dolaşsın, denetimleri marketler ve pazarlarda yapsın. Vatandaşın halini görsün, vatandaş nasıl mal alıyor baksın.
Peki marketler nasıl abi?
Marketler buradan daha pahalı. Burada 10 lira olan orada 20 lira.
Yani bu alım gücünüzü etkiledi mi?
Kısmen etkiliyor. Muhakkak ki etkilemiyor. Şimdi dünyada bir pandemi var. Üretim durmuş her şeyde.
Yalnız Türkiye'yi değil bu. Bütün dünyayı etkiliyor. Yani sadece Türkiye'ye mahsus bir pahalılık yok. Kimse bunu böyle algılamasın. Yani bunu bir yerlere de kimse çekmesin.
Yani hükümetten kaynaklı bir sorun yok mu?
Ya şimdi hizmette varsa da ama bu pandemi döneminde üretim olmadığı için bir arabanın tanesi 500 milyara çıktı. Dikkat ederseniz 50 liralık 100 liralık araba. Bu neden oldu? Üretimin olmamasından oldu. Yani dünyadaki üretim durunca fiyatlar otomatikmen yükselecek. Petrolün geçen seneki fiyatlarına bakın, bu seneki fiyatlarına bakın. Avrupa, hiç Avrupa'ya bakmıyorsunuz bakın. Hep Türkiye'ye ilgili ilgileniyorsunuz. Bir de Avrupa'ya bakın. Avrupa'da kıyamet kopuyor. Yakıt krizleri var, doğal gaz krizi var orada, enerji krizi var orada. Bir gözünüzü çevirin Avrupa'ya bir bakın. Yalnız bizde değil yani.
Yani Türkiye Avrupa'dan iyi mi?
Kısmen onlardan iyiyiz. Bakın, kısmen onlardan iyiyiz. Ne kadar da olsa belli bir alım gücümüz var. Kimsenin eli, bak kimse eli boş gitmiyor.
Avrupa'da alım gücü yok mu?
Var ama bizden daha kötüler. O cilalanmış yüzlerine bakmayın sakın onların.
Avrupa çöküyor diyorsun.
Çökmeye 5 yıl önceden başlamışlardı. Bu sonların geldiğini gösteriyor zaten onların.
Valla fiyatlar uçuk. Soğuk kış günü ne olacak?
Yüksek mi?
Yüksek tabii.
Alabiliyor musunuz?
İyi kötü alacağımız kadar alıyoruz. Gücümüzün yettiği yere kadar.
Peki marketler nasıl?
Marketlerine, pazarın hiçbir şeyi yok. Farkı yok.
Yani et, süt, yumurta nasıl oldu?
Onlar pahalı ya.
Onları alabiliyor musunuz?
Gücümüz yetiyorsa alıyoruz. <laughs>
Peki hayat pahalılığı sizi nasıl etkiledi abla?
Ha, bayağı bir etkiledi kardeş. Nasıl etkilesin? O, olan alıyor, olmayan da ne yapsın? Evi kira olan, gücü yetmeyen alamıyor. İyi kötü aldığımız kadar alıp gidiyoruz.
Vallahi daha yeni çıktım pazara, berbat.
Yüksek.
Ha, çok berbat, hayat berbat.
Yani yetişmiyor mu?
Yetişmiyor. Tabii bir emekli maaşımız ne yetiyor, ne görüyor, ne bir şey yok. 1 milyar 300 lira kira veriyoruz. Geriye ne kalıyor emekli maaşından?
Ateş yaklaşılmıyordu. Gördüğünüz gibi don her şey.
Hava şartlarından mı, ekonomik krizden mi sizce?
Ekonomik krizden ekstra bir de hava şartları, tamamen fiyatlar yükselmiş. Hiçbir şey alamadım gördüğünüz gibi.
Yetmiyor mu para?
Maalesef.
Marketler nasıl?
Marketler dakikasını tutmuyor, gittiğin fiyatın üstüne bir fiyat daha ekleniyor sürekli. Fiyat değiştirmeye eleman aranıyor.
Yani ona da yetiştiremiyoruz diyorsun.
Maalesef.
Peki abla sizce bu noktaya niye geldik?
Bunu hiç cevaplamayayım ben.
Anlaşılmıştır yani.
Vallahi biz yeni geldik, hiç bilgimiz yok ya. He, yeni başladık o yüzden. Şimdi
Pahalı nesi olacak işte pahalı. Evet.
Marketler nasıl abla?
Marketler zaten hiç varılmıyor. Yanına.
market tam iki katı. Pazarın iki katı.
Market, market.
He, market iki katı işte.
Her gün her hafta zam geliyor. Her hafta, her hafta.
He.
Peki yetiştirebiliyor musunuz? Maaşlar yetiyor mu?
Maaşlar bize yetiyor Allah şükür yani de.
He, sırlıyor. Ben ekonomistim ya, o yüzden ayarlıyorum işte.
Zor yetişiyor.
Denk gelmiyor mu abi?
Zor yetişiyor, doğru.
Her hafta bütün ürünlere zam. Her hafta bütün ürünlere zam.
Sürekli etiket mi değişiyor?
Sürekli etiket değişiyor. Bir en aşağı 2 lira geliyor, 1,5 geliyor mesela.
Piyasa kendini %50 zamlandırıyor.
Yani bu dolardan mı?
Piyasa kendi kendini zamlandırıyor.
Yok, dolar düşüyor hala yine zamlar devam ediyor yani.
He, yok. He.
Bu fırsatçılardan bence.
He.
Ya kış nedeniyle pahalı tabii.
Yani hava şartları mı, ekonomik kriz mi sizce?
Bilmem. <laughs> Başkasına sor bunu.
Marketler nasıl?
Her yer pahalı. Her şey pahalı kardeşim.
Fiyatlar normal, inan ki normal. Şu kar yağışından normal yani.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Efendim?
Vatandaşın alım gücü.
Vatandaş da haklı abi. Onlar da haklı yani. Adamlar para veriyor. Kimisi aylık alıyor, alamıyor. Haklı yani. İş yerlerinden kimisi çıkıyor. Yani insanlar da haklı.
Yani yetişmiyor mu?
Esnaf da haklı. Yetişmez abi. Yüksekler fiyat. Fiyatlar yüksek. Adam 4 milyar 250 alıyor. Kimisi kirada. Hesabı da abi gene.
Marketlerdeki fiyatlar da artmış.
Ha, markette de arttı. Kimisi diyor market daha ucuz. Fark. Pazara geleceksin, öğreneceksin. Ondan sonra bakacaksın abi.
Bunlar çok ucuz. Herkes gelsin. Çok ucuz.
Yani marketler nasıl?
Onlar hepimizin canını sıkıyor <laughs> zaman zaman.
Yani geçim sıkıntısına neden oldu mu zamlar?
Tabii tabii mutlaka. Mutlaka. Allah hepimizin hakkında hayırlısını nasip etsin.
Fiyatlar çok iyi abi. Yani 6 lira 7 lira ıspanak fiyatı. Turplar 4 lira. Uygun yani. Şalga 5 lira. Onun piyasa iyi yani. Ucuz uygun.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Alıyor abi.
Var mı parası?
Var var. Millette para var abi. Yok dene bakma. Millet alıyor yani. Gerçekten öyle. Ben korkuyordum. Yani ortalık çok karışırdı. Korkuyordum ama karışmadı. Alıyor yani.
Vallahi her şey 3'e katlamış Türkiye'de. %20, 26 enflasyon var diyor. %36 enflasyon var diyor. %200 enflasyon var.
Yani gerçeği yansıtmıyor mu sizce?
Alakası yok.
Niye böyle oldu sizce abi?
Yanlış yönetim. TÜİK yalan söylüyor.
Yani hükümetten mi kaynaklı?
Başka kimden kaynaklanacak? Kim yönetiyor ülkeyi abi? Ülkeyi yöneten.
Farklı şeyler söyleyenler de var. Fırsatçı esnaf dış güçler diyenler.
Ne var diyorlar?
Fırsatçı esnaf dış güçler.
Yok canım, alakası yok. Esnaf ne yapsın? Aldığını satıyor.
Peki abi marketler nasıl?
Al, al birini vur ötekine. Değişen bir şey yok yani. Hepsi
Herhangi bir ucuzlama oldu mu?
kesinlikle yok.
Çok pahalı. <chuckles> Her şey çok pahalı.
Yani alım gücünüzü etkiliyor mu?
Yetiyor ama çok pahalı olmuş. Eskiye göre çok pahalı olmuş.
Peki geliriniz şu anki son alışverişlerinizi karşılamaya yetiyor mu artık?
Zor. Zor, evet, zor yetiyor. Öyle bir şey değilim ama zor yetiyor, evet.
Marketler nasıl abla?
Marketler de pahalı. Marketler de pahalı.
Fiyatlar pahalı abi. Fiyatlar başını almış gidiyor.
Var mı sıkıntı?
Var. Ev kira, elektrik su parası var. İşte.
Yetişmiyor mu?
Yetişmiyor abi. Maydanoz satmayla yetişir mi?
Maydanoz mu satıyorsunuz?
Evet.
Ne kadar kazanabiliyorsunuz maydanoz satarak?
Maydanoz satarak yani misal çuvalını 200 liradan alırsan ne kazanırsın misal 3-5 liradan satınca zaten ufak diyorlar, almıyorlar çoğu kişi. Evet, <laughs> dondurma korkusu da var.
Yani hava soğuk olduğu için donabiliyor.
Evet.
Yani aylık ortalama ne kadar kazanabiliyorsunuz normal şartlarda?
50 veya 100.
Günlük.
Evet.
Aylıkta 1,5-2 milyar yani.
Evet.
Peki yani 1,5-2 milyarla geçiniliyor mu?
İşte ev kirası ödüyorum. Elektrik su parası ondan sonra tamam. Gerisi Allah'a kalmış.
Peki marketler nasıl abla?
Marketler de çok pahalı. Başını almış gidiyor.
Yani et, süt, peynir, yumurta alabiliyor musunuz?
<laughs> Alamıyoruz. Çok pahalı.